İstanbul'da son günlerde ulaşım araçlarında yaşanan ve toplumda gerçek anlamda dikkat çeken birkaç tane olay var. Bu olayları incelediğimizde aklımıza şu soru geliyor. Kim bu provokatörler? Neden provokatör diyorum? Çünkü durup dururken ortada hiçbir şey yokken biri birinin başörtüsünü açmaya çalışıyor. Öbürü onun eteğiyle uğraşıyor ve bunlara bağlı olarak toplumdaki tepkilerle e, ulaşım araçlarında kelimenin gerçek anlamıyla savaş çıkıyor. İstanbul'da Marmaray'da seyahat eden bir kadıncağız başörtülü, yanına oturan birisi diyor ki çıkar başörtünü, ben seni böyle görmek istemiyorum. Ya kendine nasıl böyle bir hak bulabiliyorsun? Yani bir kişinin düşüncesi, giyim tarzı, sakalı, saçı, bıyığı neden bu kadar önemli? Sen de neden böyle bir e, reaksiyon gösteriyor? Bir başka kadın mini etek giymiş iki tane kıza diyor ki çıkart bunları ya, böyle ben bunu görmek istemiyorum diyor. Kocaeli'nde otobüste seyahat eden neredeyse doksan yaşında bir adam genç bir kıza diyor ki senin bunu giymen günah, bunu giyemezsin. Ama neden? Yani kişisel özgürlükler, herkesin ibadeti kendisi için değil mi? Herkes Allah'a kendisi için ibadet etmiyor mu? Herkes Allah'a kendisi için bağlı değil mi? Bazen o kadar hoşuma giden görüntüler var ki bir e, arkadaşımız mini etek giymiş, bir başka arkadaşımızın da başı kapalı. Son derece birbirleriyle olmaktan mutlular. Gülüyorlar, eğleniyorlar, şakalaşıyorlar. Ortak kitaplar okuyorlar, ortak kitaplar tartışıyorlar. Yani başörtüsüyle neden uğraşılıyor? Neden böyle bir yarayı kaşımaya devam ediyoruz? Sebebi ne? Neden insanlar birbirlerinin e, giyim tarzlarına, mini eteğine, dekoltesine, şusuna busuna karışıyor? Bunu anlamanın imkanı yok. Ve diyorum ki kesin açık bir şekilde bu bir provokasyon ve Türk milleti bu provokasyona gelmemeli. Kim ne istiyorsa giysin, kim nasıl istiyorsa hareket etsin. Ta ki birbirini rahatsız etmeyene kadar. Yani şunu demek istiyorum. Başörtülü kadın bir başka mini etekli kadına kapanmayı da dayatmasın. Efendime söyleyeyim, mini etekli kadın da öbür kadının başörtüsünden rahatsız olup çıkar bunu başından demesin.
Şimdi şöylece e, hızlı bir geriye doğru dönüş yapalım. on iki Eylül öncesine doğru ve şunu görelim. on iki Eylül öncesinde, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen öncesinde insanların giyim tarzları, bıyıkları, saçları, sakalları ve e, yaşadıkları yerler bile e, siyasi tescil anlamına geliyordu. Yani birisi hilal bir bıyık bıraktığı zaman tamam bu M H P'li faşisttir. Öbürü post bıyık bıraktığı zaman ha bu komünisttir, devrimcidir veya ne bileyim işte şu örgüttendir, bu örgüttendir demenin e, şeyine, e, anlamına geliyordu. E şimdi artık böyle bir şey yok. Yani hangi çağda yaşıyoruz? İnsanları giyimleri, kuşamları, bıyıkları, saçlarıyla nasıl kategorize edebilirsiniz? Ayrıca kim ne istiyorsa düşünsün. Kim nasıl davranmak istiyorsa davransın. Allah nezdinde de, kanun nezdinde de herkes yaptıklarından kendisi sorumlu değil mi? Yani şimdi bu videomuzda açık kapalı kız arkadaşlarımızı beraber görüyoruz. Kimisinin kafası, başı kapalı, kimisinin başı açık ama gayet güzel birlikte hayatlarını sürdürüyorlar. Otobüslerde beraber seyahat ediyorlar, okullarında beraberler. Hiç kimse demiyor ki bir üniversitenin amfisinde ya Ayşe'ye bak başını kapatmış, artık onunla konuşmayalım. Ondan sonra ya da e, bu kız da mini etek giyiyor ya, çok şey oldu, e, çirkin görünmeye başladı, bununla görüşmeyelim. Hiç kimse bunları konuşmuyor. Ama gel gelelim bir bakıyoruz Marmaray'da kadının birisi çarşaflı diğer kadınlara saldırıyor ve diyor ki seni görmekten nefret ediyorum. Ben de seni görmekten nefret ediyorum. Senin bu davranışlarından nefret ediyorum. Ve senin ciddi anlamda onun bunun giyimine, kuşamına, bıyığına, okuduğu gazeteye, okuduğu kitaba karışanlara ciddi anlamda diyorum ki siz provokatörsünüz ve Türkiye'yi karıştırmayı hedefliyorsunuz. Ama artık bence papaz pilav yememeli ve bu oyunlara gençlik, toplum, e, toplumun her kesimindekiler artık e, bu oyuna gelmemeli. Bizim tek savaşımız var bence. Artık ekonomiyi dik tutmak lazım. Bu çok açık, net ortada. Ekonominin dik olmadığı, ekonominin güçlü olmadığı ülkeler e, göbeklerinden yurt dışındaki bir takım yerlere bağlı. İşte bunu da e, dolardaki, dövizdeki dalgalanmalardan çok iyi anlıyoruz. Bugün şöyle bir gerçek var. Efendim, Hollanda bizim Kadıköy kadar bir yer. Ama baktığınız zaman ortaya şöyle bir gerçek çıkıyor. İstanbul'un Hollanda Başkonsolosu bana bir şey söylemişti. Dedi ki Türkiye ile Hollanda arasında iş yapan şirket sayısını biliyor musun? Ben de dedim ki yani on on beş bin falan olsun, o civardadır. Güldü ve dedi ki Hollanda ile Türkiye arasında iş yapan firma sayısı altı yüz yirmi dört bin. Bakın Kadıköy'de kadar bir ülke ve onun tahmini yüz katı büyüklüğünde bir, e, ülke. Aralarındaki şeyi görüyor musunuz? Bugün gidin herhangi bir markete bakın, tuvalet fırçasından aklınıza gelebilecek hemen hemen her türlü şeyde bir yabancı damgası var. Biz başörtüsüyle, saçla, sakalla, bıyıkla, giyim tarzıyla uğraşacağımıza bu tip işlerle uğraşmanın bence çok daha faydası olacak, ekonomik olarak güçlü olmamızda. Ee, biraz düşünüp baktığımız zaman Amerika'daki bütün bilişim şirketlerinin veya önemli şirketlerin doğduğu yerler e, evlerin garajları. Çünkü insanlar evde akşam yemeklerini yedikten sonra televizyon karşısına kendilerini kitlemiyorlar. Oturuyorlar. Araba evdein evlerinin garajlarında bir takım e, işler yapmaya çalışıyorlar. Tamiratlar yapıyorlar. O tamiratlardan kimileri yeni yeni olaylar çıkartıyor. Kimileri yeni yeni e, cihazlar ortaya çıkartıyor. İşte e, bunlardan en önemlisi Dell, Intel, e, H P, e, Apple araba garajlarından doğup daha sonra teknokentlerin e, alanlarında kendilerine tanınan imkanlarla dev şirketler oluyor. Bu işin başında, bu konunun başında şunu söylemiştim. Intel'den bahsetmiştim, H P'den bahsetmiştim. Intel'de bugün on iki bin kişi çalışıyor. on iki bin kişi oradan ekmek yiyor ve on iki bin kişinin ürettiği ürünlerle ülkelere ciddi ihracatlar var. Efendim bir ukalalık daha yaptım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi kimse kimsenin saçıyla, sakalıyla, başörtüsüyle, mini eteğiyle uğraşmasın. Ekonomik atılım için kafamızı çalıştıralım.